Evet arkadaşlar, bugün tekne turu yapıyoruz. Berilli. Neredeyiz?
Neredeyiz?
Gölyazı'dayız.
Gölyazı'dayız.
Evet. İnsanlar da tekne turundalar. Biz de tekne turundayız. Geziyoruz. Abimiz sürüyor. Abi sürüyor kendisi. Sürmüyor. Motoru çalıştırıyor. Sonra yön veriyor. Sürüyor o şekilde. Böyle işte. Böyle bu kadardı. Bu kadardı.
<laughs>
Burası neresi bilmiyorum. Burası da Gölyazı'dır büyük ihtimalle.
Aynen.
Burası da Gölyazı'dır. Burası da Gölyazı'dır.
Salak.
Yani burası Gölyazı olduğuna göre orası da Gölyazı'dır. Burası da Gölyazı'dır diye düşünüyorum.
Salak.
<laughs> Şey, burada Kız Adası diye bir yer var.
Aynen.
Bakın. Karabatak. Neydi bunların adı? Siyah, siyah renkli şeyler var. İsimlerini şu an hatırlayamıyorum. Özgür'le bulmuştuk bir keresinde. Neyse. Böyle işte birazcık dolaşıyoruz. Sonra otogara gideceğiz. Otogardan ee, şey Tirilye, Tirilye'ye geçeceğiz. Değil mi? Tirilye'ye geçeceğiz.
Aynen aşkım ağzıma sok.
<laughs>
<laughs>
Ama daha uzaklaşmıyor maalesef. Şöyle yapalım. Seni de bir çekeyim böyle.
Abi.
Fotoğrafını çekeyim. <laughs> Tamam, süper. Kapatıyorum. Bay bay arkadaşlar.